Burası 60 derece. Şu noktadan dikiniyorum. O halde burası 30. Burası 45. Dolayısıyla burası da 45 oluyor. 90'ın karşısı 2K, 30'un karşısı K, 60'ın karşısı K kök 3, 45, 45. Burası da K kök 3. K, K arada 120 derece var. Şunları birleştirirsem burası da K kök 3 olacaktır. Bakın ikizkenar oldu. K kök 3, K kök 3 ve 120 ise buralar tabii ki 30 30 olacak. Şu 30'u vermesi için burada da bir ikizkenar olduğundan, yani şu açıyla şu açı birbirine eşit olduğundan bunlar 15'er derece olmalı ki toplamları 30'u versin. O halde burası 15 derece, burası da 15 derece. Dolayısıyla alfa 15 artı 30, 45 derece.